Dolandırıcılığa rağmen şu anda şu durumdalar. Adamın 1000 lira borcu var kredi kartı. Hepsini kapatamıyor. 500 lirasını kapatmış. Geri kalan 500 liraya o ay yine faiz işliyor. 25 milyon 30 milyon daha faiz işlemiş oluyor. Bakıyorsunuz 200 milyonunu kapatıyor, yine faiz işliyor. Fakat bir türlü borcum bitmiyor diye şikayet ediyor. Ki burada sistem, asıl Türkiye'deki sistemde Amerika'da mortgage'a benzeyen şey burada aslında kredi kartı sistemi. Faizler yukarı gitmeye başladığında o faizler de yukarı gitmeye başlayacak.
Yani diyorsunuz ki Türkiye'de bir ekonomik kriz olursa bunun başlangıç kökeni kredi kartı olacaktır diyorsunuz.
Kredi kartı.
Zaten şöyle, kredi kartlarından sıkıntılar var ama onun iyi bir yanı şu. Çok fazla kredi kartı dağıtmışsınız. %10'u ödeyemese bile bankacılık sistemini tehlikeye atmıyorsunuz. Tehlikeye sokmuyorsunuz. Yani aynı anda 100 kişiden 50 kişi ödeyemezse bu ciddi bir sorun olabilir ama 100 kişiden 10 kişi 15'ini 20'sini rahatlıkla telafi edebilirsiniz. Fakat asıl Türkiye'deki en önemli sorun şu Fatih Bey. Bizim 2003 yılında hane halkının kaç tane hane halkı var? Kaç tane hane var Türkiye'de? Yaklaşık 15-20 milyon tane hane var. Toplam borcu 9-13 katrilyonmuş. Yani o zamanki kurla 9 milyar dolar. 2003. 2007'nin Ekim ayı itibariyle hane halkımızın borcunu tahmin edin.
Tahmin edemiyorum. <laughs>
81 milyar dolar.
Of, of.
Yani 9 milyar dolardan hane halkı 80 milyar dolar borca çıkmış.
Peki yani 80 milyar dolarlık bir borç ekonomiyi sallamaz mı? Allah muhafaza bir ters gitsin.
Sallamaz. Nasıl sallamaz? Borç gelmeye devam ediyorsa siz de borcu borca alarak ödemeye devam edersiniz. Paranın kaynağı kesildiği anda sorun çıkıyor. Yani benim kitap, ben 40 ülkenin krizini inceledim bu kitabı yazarken. 40 tane kriz nasıl olmuş diye hepsini kronolojik olarak inceledim. Yani ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, sonra ne oldu? Bu 40 ülkenin krizinin belki 5-6 tanesini ben buraya koydum. Özellikle en ilginç olanlarını ve Türkiye'ye çok benzeyenlerini buraya koydum. Bu krizlerin hepsinde bu ciddi bir sorun. Para gelmemeye başlarsın. Size borç verenler vermemeye başladığı anda ciddi sorun başlıyor.
Bu arada bir telefonumuz var.
Evet.
Metin Barlar mı Barlas mı? Tam şey yapamıyorum. Mersin'den arıyor. Metin Bey merhaba.
Merhaba.
Soyadınızı alabilir miyim?
Metin Barlas.
Barlar. Enteresan bir soyadınız var. <laughs> Birden aklıma Bodrum'daki Barlar Sokağı geldi. Barlar diye bunu ne anlama geliyor?
Ben de bilmiyorum hocam.
Bilmiyorsunuz. Peki. Buyurun Metin Bey. Dinliyoruz sizi.
Şimdi Yaşar hocama selamlar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yaşar hocanın ben aynı zamanda internet öğrencisiyim. Borsa konusu üzerine bir soru sormak istiyorum.
Çok güzel.
Buyurun.
Sayın hocam, <clears throat> sizin televizyonda çıktığınızı duyunca herkes beni telefonla aradı, Yaşar Hoca çıktı diye. Ben de sormak istediğim soruları ve piyasada <clears throat> bilmeyen insanların İnşallah anlayacağı sorular sorduğumu zannediyorum. Bir, hala bir tahtalarda alıcı satıcılar çok fazlayken borsa yükselmez diyorum. Katılıyor musunuz? Örneğin İş Bankası'nda 1,5 milyon lot alıcı, 1,5 milyon lot satıcı. Bunun düşüp yatay piyasaya girmesi lazım.
Burada tabii banka ismi de telaffuz etmeyelim yani bu örnek verirken.
Evet, borsa kağıdı ismi söylemeyelim ama tahtalarda alıcı satıcı, evet.
Ha, tamam, yok ben onu örnek olarak söylüyorum. Hiç değil.
Tamam, örnek olarak söylüyorsun.
Ha, alıcı satıcılar olarak 1, 2, 36 binini öngördüğünüzü söylüyorsunuz.
Evet. Evet.
Genelde %99 haklı çıkıyorsunuz. Bu 200 günlük hareketli ortalamaya geliyor. Buna hala geçerli mi diyorsunuz? Bir de hocam insanlara bir şey sordunuz ama bu soruyu belki ben anladım da onlar anlayamadı. 2 dolar civarına düştüğünde o zaman doların fiyatı, o zamanın doların fiyatına göre endeksin kaç olduğunu söylerseniz insanlar daha yanılmayacağını
Ne olur?
Peki, teşekkür ediyoruz Metin Bey.
düşünüyorum.
Ben teşekkür ediyorum Metin Bey.
Evet.
Hocam bir de Hüsmen Dayı hikayenizi ne zaman anlatacaksınız? Şimdi televizyona geçip sizi izleyeceğim.
Neyi ne zaman anlatacağım?
Hüsmen Dayı hikayenizi.
Ha, Hüsmen dayı'ya yine başlayacağım. Evet.
Buyurun.
Çünkü bende tüm fotokopileriniz var hocam.
Evet, <laughs> çok teşekkür ederim.
Peki Metin Bey, bayağı bir soru yönelttiniz.
Sağ olun.
Şimdi hızlıca alalım onları Yaşar Bey.
Şimdi internetten bizi izleyen inanılmaz sayıda, çok yüksek sayıda izleyici var. Yani biz
Bu arada şunu da söyleyeyim, ben hep ekonomist olarak tanıtıyorum ama aynı zamanda Beykent Üniversitesi'nde öğretim üyesisiniz.
üniversite, evet.
Dolayısıyla Beykent Üniversitesi gerçekten sizin gibi değerli bir öğretim üyesini çalıştırmakta da başarılı bir adım atmış.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ben özellikle Metin Bey'in sorusu teknik bir konu. Yani bu aslında tahtalarda alıcı satıcı demek. Yani bir işlem olur borsada ve siz alış girersiniz. Yani ben şu fiyattan almak istiyorum dersiniz. Satmak isteyenler de sıraya girer. Bu sıraya girenler birbirini alıp satarak işlemler gerçekleşir. Alıcı satışı çok fazlaysa borsa gitmez değil mi diyor. Böyle bir istatistik yapmadım. Yani hakikaten öyle bir durum ortaya çıktığında o hisseler yükselir mi yükselmez mi? Ama şunu biliyorum. Satıcı ne kadar çok olursa o hisselerin <laughs> yükselme olasılığı artıyor. Yani siz tahtada gördüğünüz şeye inanmamanız gerekiyor. Satıcı çoksa düşmesi lazım aslında. Bir bakıyorsunuz ki satıcı aşırı derecede artmış. Sonra birisi geliyor, bütün satışların hepsini alıyor, kaldırıyor ve insanlar arkasından bakıyor. Tahta dengelerine bakarak borsada oynamaya çalışanların çok dikkatli olması gerekiyor.
Dikkatli olun, çok önemli bu.
İkinci soruya cevap, ben daha önce yazılarımda da belirtmişim. Borsa 2 dolara şu an yaklaşık 3,5 dolar seviyesinde bizim endeks rakamı. Bu 4,5 dolardan geldi. Daha önce yazılarımda da belirtmiştim. Borsanın bu sene içerisinde 2 dolara kadar, hatta biraz daha altını bile düşebileceğini öngörüyorum diye. O yüzden bu sene 2008'de borsaya çok fazla bulaşmayın dedim. Yani bunu söylediğimizde de endeks 56 bin seviyesindeydi. 55 bin seviyesindeydi. Sonra düştü 40 bin seviyelerine kadar, 41 bin seviyelerine kadar 15 bin puan değer kaybetti. Yani %25 değer kaybetti. Şimdi tabii böyle bir değer kaybı olunca okuyucu da şöyle yapıyor. Diyor ki Yaşar Bey o zaman demek ki hakikaten gidiyoruz diyor. Henüz 3,5 dolardayız, 3 dolardayız, 2 dolara gerçekten gideceksek diyor. Bunu öngörmek mümkün değil aslında. Fakat şunu görüyoruz. Dünyada bütün borsalarda çok ciddi satışlar var, düşüşler var. Amerika'da Bankalar ki hani orada kitapta diyorum ki işte bir şirket battı. İngiltere'de de battı. Ben Amerika'da batar zannediyordum. İngiltere'de de battı şirket. Tuttu Amerika, İngiliz Maliye Bakanlığı kurtardı şirketi. Ve aynı şekilde şu an Amerika'daki bu tahvil sigortalayan, bunları sigortalayan şirketler batma noktasına geldi ve onları kurtarmaya çalışıyorlar. Ve Amerika Merkez Bankası'nın aldığı kararlar inanılmaz derecede kısa vadede olumlu olabilecek ama sonra çok büyük sorunları da beraberinde getirebilecek kararlar aldı Amerika Merkez Bankası. Bu anlamda ben bütün bu resmi bir araya getirdiğimde, 15 yıllık tecrübeyi de ortaya koyduğumda ve tarih hep bize şunu göstermiştir. Eğer bir şey çok değerlenmişse tekrar geri gelir, ortalamalara döner. Ortalama rakam da 2 dolar seviyesidir. Ve borsada bu düşüşü bekliyorum. Ama bugün yarın beklemiyorum. Yani düşüş oldu beklediğim bir kısım. Daha çok Ağustos ve Eylül zamanı çok kötü günler geçireceğimizi düşünüyorum. Çünkü Amerika'nın şimdi aldığı kararların asıl öldürücü etkilerini o zaman göreceğiz.
Evet, o aylar.
Tabii bu da bilimsel bir çalışmaların sonucu. Yani benim kafadan attığım bir şey değil.
Evet.
Hani az önce siz dediniz ki şu, mesela ben geçen sene sizin programda Şubat çok tehlikeli olabilir derken orada Merkez Bankası'nın faizleri indirmemek konusunda Amerika Merkez Bankası'nın ısrar edeceğini tahmin ediyorduk.
Niye o aylarda göreceğiz onun etkilerini?
İndirmeyecek, zorlayacak. Ondan sonra ekonomiyi zora sokacak. Ne zaman zora girerse de kendisini kurtarmaya çalışacak. Bunun zamanlamasını vurduğunuzda işte Eylül'de mortgage krizi çıktı, arkasından geldi ve en son Aralık, Ocak'taki krizle birlikte Şubat'ta bütün dünyayı ciddi anlamda bir sarsıntı geçirdi. Fakat burada çok ilginç bir nokta var. Amerikan borsası %7-8 düşerken biz %25 düşüyoruz. Neden? Az önce neyi anlatıyordum? 9 milyar dolarda hane halkının borcu çıkmış 80 milyar dolara. Özel sektörün borcu neydi? 43 milyar dolardı 2003 yılında özel sektörün. Şu an 130 milyar doları geçmiş. 135 milyar dolara gelmiş. 2007 itibariyle 4 yılda. Özel sektör bu sene ne kadar borç ödeyecek biliyor musunuz? 2008'de kaç para bulmalı dışarıdan? 48 milyar dolar borç ödeyecek.
Bayağı ciddi bir rakam.
Artı bizim diğer ihracat, ithalatı da sağlayabilmemiz için bizim 70 milyar dolar bulmamız lazım dışarıdan.
Bu arada evet, yani bu öngörüler çerçevesinde diyorsunuz ki Ağustos, Eylül bayağı tehlikeli diyorsunuz. Bir öngörüde daha bulunuyorsunuz.
Çünkü Amerika'nın bu yapmış olduğu politikalar ciddi enflasyon yaratacak Amerika'da. Çünkü faizleri o kadar düşürdüler ki insanlar harcasın da dünya küçülmesin, büyüme devam etsin diye. Fakat artık öyle bir noktaya geldik ki dünyada mal fiyatları, emtia, altın, demir, çelik, tüm fiyatlar öyle bir arttı, öyle bir noktaya geldik ki %150 arttı. Artık enflasyon yaratmaya başlayacak. Enflasyon durumunda da Amerika Merkez Bankası tek bir şey yapabilir, faizleri arttırmak zorunda kalır.
Arttırmak
Faizleri arttırmak zorunda kaldığında buraya gelen yabancılar da ha orada faizler artıyor diye buradan çeker parasını oraya gitmeye kalkar. Ve bu Ağustos, Eylül'e doğru biz şeyi görürüz. Amerika'da enflasyonun arttığını görürüz. O yüzden o aylar çok tehlikeli. Yani Temmuz, Ağustos, evet.
Tehlikeli diyorsunuz. Bu arada telefonlarımız var. Demin biraz önce Konya'dan da arayan vardı. Şimdi Tülin Ceren Almanya'dan arıyor. Tülin Hanım merhaba.
Merhaba, iyi günler, iyi yayınlar diliyorum ilk önce.
Sağ olun efendim. Buyurun, çok hızlıca alalım sizin sorunuzu.
Evet, Almanya'da Düsseldorf'tan arıyorum. Benim çok basit dilde, <clears throat> pardon, çok basit bir sorum var. Almanya'da bir miktar parası olan vatandaşımız.